Aha, huzur dolu bir yer.
Evet ya.
Burada tam piknik yapılır.
Ay şunlara baksana ne güzel bambular. Kanka ben bir yere düştüm.
Düşmeseydin.
Oralı bozuldum. Kanka. Aa, kanka. Bir şeyler var burada, dinozorlar.
Kanka
T-Rex'ler var.
ama ben çok tatlı bir şeyin üstüne çıktım.
Ney?
Pandanın.
Panda mı?
Evet. Bir şey. Aa, bu ne? Aa, bir sürü bambu var. Ana. Ana. Dinozor var burada.
Evet, dinozorlardan ben çok korkarım. Kanka korkudan nereye düştün? Görüyor musun? Kanka korkudan öldün ya.
Evet, korkudan öldüm. Bu şu ölmese.
Kanka çok kolay.
Düşmeseydi. Anam lollipopum burada. Lollipop.
Lan sen hala mı yiyorsun lollipop'u? Diğerki bölümde de düşmüştü. Hala mı yiyorsun?
Yine düştü.
Allah! Yine yiyor bu kız ya.
Ben korona kapacağım arkadaşlar. Allah rahmet eylesin.
Sen korona kapmayı mı seviyorsun yavrum?
Sevmiyorum.
Neden o zaman korona sakızı, ay lollipop'u yiyorsun he? Söyleyeyim mi sana?
Ben ne bileyim.
Ağzından düşüyor ama sen hala yiyorsun.
Çıkamıyorum.
Neden tüküremiyorsun? Ağzından çıkarsana. Sen bunu çok mu seviyorsun o lollipopu?
Evet. Hem de yaban mersimli.
Yaban mersini diyor ya. Yaban mersini herkes sever biliyorum.
Ben masmavi bir yere geldim. Ana hiçbir şey yok burada. Çok kolay bence.
O kadar kolay değil kanka.
Aa!
Kolay değil dedim. Dedim kanka dedim. Arkadaşlar. Burada hepimiz aynı levelde değiliz. Ha, aynı leveldeyiz. Hemencik aynı levele geçiyoruz. Merhaba kanka. Bu ne?
Merhaba.
Boşluk çok güzel. Çok kolay.
Evet, çok kolay. Nasıl tutacağız burayı?
Kanka.
Arkadaşlar siz bunları alıyorsunuz ya 10 veya 15 Robux'a. Bunlar sizin üstünüze çıkmıyor ama. Nasıl oluyor bu biliyor musun? Arkadaşlar sizin kıyafetiniz oluyor yine de. Nasıl biliyor musunuz? Avatara geliyor bu kıyafetler.
Arkadaşlar ben
Pink aldı. Pink aldı şunu. Şuraya bunu aldı. Bunu istemiyor demiş şey.
aldığım için dağılamıyorum. Zan bir Robux'um kaldı.
Evet. <coughs> Çok yaşa. Geçin geçin geçin.
Bu arada bir Robux'uma da bu aslında arkadaşlar bu üst değil, ben scooter aldım.
Geçemedim.
Üst değil aslında.
Hayır bir Robux'a değildi o. Bu ne? Çok tatlı olmuş.
Çok tatlı oldu da burası da çok zor.
Evet.
Burası da noob. Noob. Noob mango noob. Mango noob mango.
No Pink asıl. No Pink.
Kanka. Oyunu bir zorlaştırmasa keşke. Olurdu değil mi?
Allah'ım saçım gitti.
Ya sana kızmaktan sinirli annem aklıma geldi.
Benim ağzımın içerisine girmelisiniz. Fakat giremiyorsunuz. Delik orada.
Bu arada ben senin yüzünden 60 param kaldı.
Nasıl?
Senin yüzünden şunu aldığım için şu rengi. Arkadaşlar bak bir tane renk almıştım. Mango bir ölsene. Ha, bak.
Öldüm.
Bir tane kırmızı bir şeyler çıkartıyorum. Mango yüzünden. <laughs> Hepsi oldu. Mango keşke bana aldırtmasaydı şunu ölmezdim. Bana kırmızı galiba uğur götürecek. Ah! Getirdi! Vallahi getirdi.
Benim de parıltılarım uğur getirmeli. Uh diye bir ses geliyor.
Uh şarkısı.
Evet, uh diye bir şarkı geliyor. Hadi parıltılarım bana uğur getirin. 60 veya 70 TL harcadım size. Ya!
Uğur getirdi. Uğur götürmedi sana.
Ya sana nasıl getirir de bana getirmez? Oo! Dur arkadaşlar biraz sesini açayım kızım. Tamam.
Biz de proyuz be.
Müzik çok güzel diyeyim.
Arkadaşlar, sizce benim duyulma olabilir mi?
Ne?
Duyulmaz olabilir mi arkadaşlar?
Yok duyulur. Yok fazla ses. Hadi be. O bu ne, uçurdum uçtum. Lollipopum uçtu, lollipopum uçtu, lollipopum uçtu. Az kalsın kulağım sağır oluyordu.
<laughs>
Ana bu Squid Game şeyler değil mi?
Squid Game'de.
Bir de adamın ağzına giriyordu.
Evet.
Ya bir de şurada.
Etrafa bakıyorum ben.
Arkadaşlar oyunda birazcık Türkler var.
Ana mantar var.
Kral var.
Nerede?
Kaan var. Elif var. Ama erkek değil. Mesela ben varım, bir de Meyra var.
Meyra mı?
Ya pardon, Pink.
Meyra ne? Arkadaşlar bu hep karıştırıyor bana Meyra diyor ya. Meyra diye bir arkadaşımız vardı da. İyi, şaka şaka. Meyra benim ismim. Gerçekten. Ama kanalımızın ismi Mango Pink. O yüzden benimki Pink Meyra.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya ben bu bölümü geçmeliyiz ama ben bu bölümü geçmek istemiyorum.
Ben bu bölüme gıcık oldum. Gıcık gıcık.
Ben küçük olmadım çünkü müziği çok güzel. Ah. Saçım uçtu. Lollipopumla beraber gidiyor saçım.
Ya buraya prolar yapar. Biz pro değiliz herhalde.
Yok burası değil. Ah.
Pro olmayınca benim canım çıktı.
Eski yerlere
Ama ne yazıyor? Fre. Fre. Neden Fre yazıyor ya? Fre'nin
Fire.
Türkçesi ne?
Furiye.
Fre.
Bilmiyorum.
Ya bu her şeyi bilmiyor. İngilizce biliyor. Aa
Arkadaşlar buradan sakın atlamayın. Aa atlanmıyor zaten. Aa atlanıyor. E bunlar nasıl alıyor bunları? Aa o çocuk nasıl gitmiş oraya?
Yani nereye gitmiş çocuk?
Çocuk Oraya gitmiş.
Nereye?
Nasıl gidiliyor oraya?
Çocuk nereye gitmiş? Aa!
E siz nasıl oluyor? Ha arkadaşlar bu çocuk başka bir levelde.
Deli misin? Başka bir levelde. Ya biz geçtiyse, bu level geçtiyse o prosa?
Bakıyorum. İsmi. Allah'ım ismi görünmüyor. Dur ben bakıyorum hemen şuradan ismi. Guru 30 şerefli. Biz 108.
Hayır 107.
Hayır 108.
107. Leveldeyiz. Bana baksana kaçıncı levelde?
107 diyorsun işte.
Kaçıncı leveldeyim görüyor musun?
Aa 15. levelde o. O çocuk 15. levelde.
O zaman bilemedim. Ya bu bölüm noob ya.
Ay noob diyorum pro ya. <laughs> Noob adam var ya bence. Noob. Ana!
Ben neden?
Arkadaşlar bakın biz ne olduk?
Neden?
Kız.
Ben sizin üstünüze gireceğim. Ben sizin üstüne gireceğim. Bak sen de bizim üstümüze gir.
Herkes girdi buraya. Arkadaşlar çorba olduk çorba.
Çorba. Michael, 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 Michael. Ama bazıları kaçın, bazıları bitirmiş bu oyunu.
Ağzını açma.
Biz neden bitiremedik?
Ya arkadaşlar şuradaki noob adamlar çok tatlı.
Yo. Çeçeler. Çeçe çeçe.
Çeçe ne demek ya?
Çeçe çiş demek.
Ya saçmalama, ayıp o. Ayıp o demek. Ayıp.
Çeçe. Çeçe ne demek biliyor musun? Ha? Yumurta ağzı.
Arkadaşlar o zaman biz videomuzu bitirelim.
Hayır.
Bitirmeyelim mi?
Çok az video çektik ama.
Yo 22 veya 23 tane videomuz var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar videomuz... Allah'ım ben Robux harcasam.
Harca.
Ya.
Harcamayacağım, yok.
Benim yüzümü yoksa alabilirsin. Ama benim yüzüm mü yoksa senin yüzün mü?
Bilmiyorum. Çünkü bu ağzını açmış bizi yemek istiyor.
Herkes bizi yedi şu anda. Biz ölüyüz. Ölü insanlar. Herkes
Görüşürüz. Ya.
Adam! Senin yüzünden konsertim gitti.
Allah. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar.
Aa! Ya senin yüzünden konsertim gidiyor.
Evet. Ya sen beni nereden duyuyorsun hiçbir şey demeden?
Yok.
Çünkü sen benim... Ne yapıyorsun Pink? Yok yok, tavuk ayakta yapacağım Pink sadece.
Kaka mı yapacaksın ne belli olmuyor.
Yok, dans edeceğim. Arkadaşlar bu dans bu arada bedava. Ama arkadaşlar şu dans 25 Robux.
Ben de yaparım, ne olmuş?
Evet.
Yarım saattir bunu yapamıyoruz.
Evet. Yapamadığımız için bitiriyoruz.
Bitirme. Bak ağlarım yoksa bir daha da video çekmem. Ya Mango yüzünden benim konsertim gitti artık.
Allah bu ne? Noob adam geldi. Bu bölüm noob bölümü. Noob adam geldi.
Ya tam geçiyordum abi.
Noob adam geldi buraya. Meya görürsün, dur bak görürsün ya, gelecek şimdi noob adam. Ama burada bıyıkları var bunun.
Mango yüzünden benim konsertim gitti. Artık hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam. Yok, bitirmiyorum. Durduracağım sadece. Anam, bunların hepsi bir rüya mıydı? Ya ne güzel. Diye bir şarkı geliyordu ya. Ben pek emin değilim rüya mı değil mi diye. Yoksa yatağa mı ışınlandım bir anda? İkisi de olabilir.
Kankama yetişmeyeyim. Kankama yebi. Yebi, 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 yebi.
Annem geliyor. Anlıyorum da niye çocuk gibi geliyor?
Yebi, yebi, yebi.
Anam! Anne!
Yebi, yebi, yebi.
Anne niye benim yüzümü çaldın? Anne daha da geliyor.
Ben seninle arkadaş olmak istiyorum.
Galiba
Arkadaş.
bayılacağım.
Arkadaş, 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 yas arkadaş, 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 arkadaş istiyordum, arkadaş istiyorum, arkadaş, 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 arkadaş istiyorum, arkadaş, arkadaş istiyorum, arkadaş, arkadaş istiyorum. Arkadaş, arkadaş istiyorum.
Yahu! Bak. Annem çok kötü bir şey olmuş anneme. Ne oldu?
Bir şey olmadı kızım.
Ama anne sen çocuksun.
Çocuğum, evet. Nereden anladın?
Çünkü işte sen miniksin. Ya bunların hepsi bir rüya mı ya? Rüya içinde rüya. Dışarı izleyeceğim ben. Hem zaten gece gece uyanmışım. Öyle bir korku geldi ki şu an bana. Bilmiyorum. Allah Allah. Bum. Anam ne oldu?
Dışarıdan bir ses geldi. Anam o ne? Ah, kıyafetlerim ıslandı. Merhaba, ben robot araba. Sizi nereye götürmek istersem götürürüm. Aa, nereye gidiyoruz? Anam bunun sesi değişiyor. Ya otomatik kıpırdıyor bir de bu ya. Şimdi nereye gidiyoruz? Bankaya. Tamam. Rota oluşturuldu. Banka burası. Tamam. Geldik. Tamam. Şimdi şurayı açalım. Banka tertemiz. Ah, temizlikçiler de burayı temizlemiş. Hey bomba buraya. Yanlış yere koydum ya bombayı. Tamam. Ah. Ah, al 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 al. Bütün paralar benim artık. Bütün paralar benim. <laughs> Madem çocukların hapishanesi yok.
Ha, ne yapıyorsun?
Anne?
Ben meleğim. Annen değilim. Annem başka birisi. Ve sen neden elinde o banka kutusu var? Yani banka paraları.
Hapishaneye mi atacaksın beni?
Tabii ki de. Ben iyi periyim. Ay, ben iyi meleğim.
Ama şöyle diyeceğim. Bu hani çocuklar hapishaneye atılmıyordu.
Atılıyorlar tabii ki.
Atılmıyorlardı. Aa, beni nasıl aldın giderken?
Benim özel güçlerim var. Unuttun mu?
<laughs> Gidiyorum, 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 gidiyorum.
La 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 la. Yeni bir şehire bir taşısam. Ah! Kaçamıyorum ben. Bir daha kötülük yapmayacağım. İyiler kazanıyor, kötüler kaybediyor. Burada ismim de yazıyor.
Çabuk. Korkma. Kaçamazsın. Orası kilitlidir. Orası kilitlidir. Merhaba.
Ay yine kapandı bu.
Çıkar. Ay beni de çok kızdırdın ha.
Ben bir daha asla kötülük yapmak istemiyorum.
Bir de hapishaneye düşersin.
Bundan sonra hep iyilik yapacağım.
Ama seni oradan bırakamam. 2 gün beklemen lazım. 2 gün bekleyince açarım. Kızım.
O nasıl bir rüyaydı öyle?
Kızım seni istersen hastaneye götüreyim. Kızım evet bas. Acil yetişmem lazım hastaneye. Kızım sen nasıl bir ev yaptırdın ya? Kızım çoktan ölmüş. Hemencik hastaneye baktırayım. Ah, ah. Kızım. Kızım konuşuyor musun? Kızım seni hastaneye götürdüm. Dikkatli. Dikkatli ol.
Ve ben iyi misin diye bakmışım. Kızım, iyi misin? Kızım, Arap bacağı olmuşsun. Kızım, kızım. Kızım bir şey yapalım. Kızım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basın.
Kızım.
Anam banka alarmı çaldı. Ben soydum bankayı. Yine soymuşlar bankayı. Arkadaşlar sonraki
Dur. Stop.
Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.